Bunu bir sohbet havasında e, gerçekleştireceğiz. Confucius ne demiş? Bakın. Bir ülkeyi idare etmeye çağrılsaydınız yap- yapacağınız ilk iş ne olurdu? Confucius cevap vermiş. İşe önce dili düzeltmekle başlardım. Çünkü dil bozulursa kelimeler düşünceleri anlatamaz. E, şive, mesela Karadeniz şivesi, biz ağız ve aksan deriz onlara. Bölge ağızlarıdır, bölge aksanıdır. Şive ile aksanı bu şekilde e, birbirinden ayırt etmek lazım. Bunlar farklı şeyler.
Tahinci lakaplı Abidin, azami hız sınırını aştığı için cezalandırıldı. Sait Faik Abasıyanık en sevdiğim yazarlardan biridir.
Halil erkek eş anlamındadır. Ama Halil dost, arkadaş anlamındadır. Bizdeki Halil bu işte. O yüzden e, farklılık burada ortaya çıkıyor. Mesela L'den sonra gel, L harfinden sonra gelen kalın ünlüler daima e, ince okunur. Lakin, lazım, katip, kahin, kafir gibi.